M X C borsasının düzenlemiş olduğu harika bir fırsattan bahsedeceğiz bugün. Sadece Türk kullanıcılara özel olarak düzenlemiş olduğu M-DAY etkinliğine nasıl katılabiliriz? Bu videoda bunu göreceksiniz arkadaşlar. Hiçbir ücret ödemeden ön satışa katılma fırsatı yakalayacaksınız bu videoda. Bu videoyu en başından en sonuna kadar izlemeniz tamamen sizlerin yararına olacaktır. Bu ve bu tarz fırsatları kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hiçbir ücret ödemeden katılacağımız airdroplar olsun, M Day'ler olsun, ön satışlar olsun, bu tarz fırsatlardan yararlandığımız sürece listelendikten sonra bu coinlerin nereye kadar gideceğini hiçbirimiz tahmin edemeyiz arkadaşlar. O yüzden bu fırsatlar önümüze geldikçe bizler de bu fırsatları değerlendireceğiz. M X C borsasına giriş yaptıktan sonra eğer kayıtlı değilseniz bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında M X C borsasının referans linkini bulabileceksiniz. O linkten kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Slide kısmının en başında zaten görebiliyorsunuz ki burada M day kısmı da var. Buradaki M day kısmında da bilgilere ulaşabilirsiniz. Yeni M day programı C P U Coin diye karşımıza çıkıyor arkadaşlar. C P U Coin'e tıkladığımızda bu M day sadece Türkiye'ye özel olduğunu görebiliyoruz. Yapılan açıklamada değerli kullanıcılar, C P U Coin projesi yakında M X C M day platformunda listelenecek. Bu M day etkinliği kullanıcıların proje tokenlarının airdroplarına katılmaları için yalnızca Türk kullanıcılara özel olarak düzenlenmiştir. Bu etkinlikte alım satım gereksinimlerini karşılayan kullanıcılar ücretsiz proje token kazanabilirler. Tüm Türk kullanıcılarımız katılmaya davetlidir yazısını görebiliyoruz arkadaşlar. Alım satım yapan Türk kullanıcılar bu C P U coin'i airdrop şeklinde kazanabilecekler arkadaşlar. Yani herhangi bir coin takasına gerek kalmayacak. Sizler herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz ve bu ücretler karşılığında C P U coin almayacaksınız. Sadece M X C borsasında yapmış olduğunuz belli miktarlardaki alım ve satımlara karşılık airdroplar kazanabileceksiniz. C P U coin airdrop'unu kazanabileceksiniz arkadaşlar. Peki bu tarihler nelerdir? Çok az bir süre kaldı. Bunu da hatırlatmakta fayda var. O yüzden elinizi çabuk tutmanızda fayda var arkadaşlar. yirmi dördünde başladı. yirmi altısına kadar Türkiye saatiyle birine kadar devam edecek alım ve satım işlemleri, bilet kazanma süreçleri arkadaşlar. Yarın sona eriyor. O yüzden bugün alım ve satım işlemlerini, yani spot işleminde yapacağınız herhangi bir işlemi tamamlamanız ve bilet hakkı kazanmanız gerekiyor arkadaşlar yarına kadar. Belirli kriptolarda spot, E T F, marjin ve vadeli işlemlerde geçerli olmak üzere arkadaşlar en az üç yüz U S D T işlem hacminde alım satım yapan kullanıcılar çekilişe katılma hakkı kazanacaktır. İşlem hacmi ne kadar büyük olursa kullanıcılar o kadar fazla bilet kazanma şansına sahip olacak arkadaşlar. Minimum üç yüz U S D T alım satım işlemiyle katılıyorsunuz. İsterseniz spot işlem kısmından herhangi bir coin'i alım veya satım işlemi yapabilirsiniz. Paranız zaten tekrardan sizlerin spot hesabında kalacak. Herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz ve bununla birlikte bir bilet hakkı kazanacaksınız. Hemen bilet bilgilerine de bakalım. Ondan sonra kriterlere de tekrardan bakalım. Ne kadarlık bir alım satım yaparsak ne kadarlık biletler kazanabiliyoruz diye. Ödül havuzu beş yüz bin C P U arkadaşlar.
Toplam kazanan bilet sayısı ise dokuz yüz biletmiş. Her kazanan bilet şu kadar token içeriyormuş. beş yüz C P U. Oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. beş yüz bin adet dağıtılacak. dokuz yüz bilet kazanma şansına sahip olacaksınız. Yani bu dokuz yüz adet bilet dağıtılacak sadece Türk kullanıcıları özel ve her bilet içinde beş yüz C P U dağıtılacak arkadaşlar. Referans fiyatı ise sıfır nokta bir dolar olduğunu görebiliyoruz. Aşağıya indiğimizde ise alım ve satımlarda kaçar adet biletleri kazanma şansına sahip olduğumuzu görebiliyoruz arkadaşlar. Eğer üç yüz dolarla bin dolar arası bir alım satım işlemi yaparsanız bir bilet kazanabiliyorsunuz. bin dolarla iki bin dolar arasında bir alım satım işlemi yaparsanız iki bilet kazanabiliyorsunuz. iki bin dolarla on bin dolar arası alım satım işlemi yaparsanız üç bilet kazanabiliyorsunuz. on bin dolarla elli bin dolar arası alım ve satım işlemi yaparsanız dört bilet kazanabiliyorsunuz. Ve bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Buradaki sayfadan da bunlara bakabilirsiniz. on beş, yirmi, elli hatta yüz bilete kadar da çıktığını görebiliyoruz arkadaşlar. Toplam ise dokuz yüz bilet dağıtımı gerçekleşecek. Hemen bilet alma tarihlerine tekrardan göz atalım. Bilet alma tarihleri yirmi altı Mayıs sıfır altıda başlıyor ve Türkiye saatiyle on üçte sona eriyor arkadaşlar. Bu biletlerimizi nasıl alacağız? Hemen sizlere onları da gösterelim. Diyelim alım satım işlemini gerçekleştirdiniz ve biletlerinizi kazandınız. Bu biletleri kazandığınızda bunları nasıl göreceksiniz? Yine mexc borsasının ana sayfasına gelerek burada M D kısmını görebilirsiniz. M D'ye tıkladığınızda önünüze açılacak arkadaşlar. Trading Round kısmını da görebilirsiniz. Burada geri sayım da zaten işliyor. Hemen çekilişe katılın kısmına tıkladığınızda burada spot işlem, margin veya vadeli işlem kısımlarını görebiliyorsunuz. Eğer buralarda herhangi bir alım hakkı kazandıysanız, bilet hakkı kazandıysanız buralarda zaten belli başlı ifadelerle göreceksiniz. Yarın Türkiye saatiyle sıfır altıda başlayan ve birde biten süreçte ise bu kısımda katıl butonu çıkacak. Katıl butonuna basarak biletlerinizle katılım hakkı sağlayabileceksiniz. Airdroplarınızı alabileceksiniz arkadaşlar. Oldukça güzel bir airdrop dağıtımı, ön satış olacağını düşünüyorum. Hiçbir şekilde ücret ödemeyeceksiniz. Bu ön satışa katılmak için ve airdropları kazanmak için. C P U coin ise ayın yirmi yedisinde listelenecek arkadaşlar. Listeleme geldikten sonra ise nereye kadar gider bunu hiçbir zaman bilemeyiz. Oldukça güzel yükselişler sergileyebilir. Bu fırsatları kaçırmak istemeyen arkadaşlar ise bu fırsatlardan yararlanabilir. Bana sorarsanız hiçbir ücret ödemeyeceğiniz için, yani herhangi bir token değişimi yapılmayacağı için herkesin katılmasını tavsiye ederim arkadaşlar. Bu ve bu tarz fırsatları kaçırmamanız sizlerin yararına olacaktır. Oldukça güzel fırsatlar olduğunu söyleyebilirim. Güzel yükseliş sergilenirse ve bu C P U coin birkaç borsada listelenirse oldukça güzel yerlere gelebilme ihtimali de yüksek olacak arkadaşlar. O yüzden cebinizden hiçbir para vermeden kazanmış olduğunuz airdroplarla kazanmış olduğunuz, katılmış olduğunuz bu ön satıştan oldukça kazançlı çıkabilme şansına da sahip olabilirsiniz. Katılım için tekrardan gerekli tüm bilgileri bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında bulabileceksiniz. Twitter hesabımdan ve Telegram hesaplarımdan da tekrardan açıklamaları sizlere bildireceğim arkadaşlar.
Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.